Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel'in bugünkü Instagram paylaşımlarını getirdim arkadaşlar. Güzeller güzeli Hande Erçel'den yepyeni muhteşem görüntüler geldi. Moda dünyasından sizler için en güzel kareleri ben getiriyorum. Eğer Hande Erçel ile ilgili yepyeni görüntüler ve muhteşem kareler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hande Erçel'in muhteşem giyimlerini sizlere sunuyorum. Sizler için yepyeni görüntüler ve haberler getirmeye devam edeceğim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın.